Ah bebiş, ne oldu? Uyandın mı sen? Ama neden ağlıyorsun? Ah memen çıkmış senin. Memesi çıkmış, ondan ağlıyormuş. Al bakalım memeni sen. Arkadaşlar Zeynep bebek oldu. Bakar mısınız şuna? Koskocaman bir bebek. Ah bebiş, uyandın mı sen? Ah uyudu gene arkadaşlar. Hiç sesimizi çıkarmayalım, uyusun. Ay çok. Aa, piş, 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 piş. Ah gene çıktı memesi bebiş. Ama neden ağlıyorsun? He, memeni verdim, sen neden ağlıyorsun? Al bakalım memeni. Aa, memesini de alıyor atıyor, neden acaba? Heh, uyudu gene uyudu. Hele şükür, oh be, sonunda uyuttum gene. Aa gene memesi düştü. Bebiş neden ağlıyorsun? Aa, he. Aa, ne istiyorsun sen? Ay sen çok yaramaz bir bebeksin. Hii, çok fena bir bebeksin sen. Acaba çıngırağını mı versem, ne yapsam? Nerede çıngırağın? Ay tamam bebiş, dur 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 dur, çıngırağını alayım. Bebe ay ay çıngırağını sustu. Ay ele şükür. Yaramaz bebek. Seni yaramaz bebek seni. Al bakalım biraz da çıngırak, gül bakalım. Dedi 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 dedi. Hoşuna mı gitti senin bebiş? He? Hoşuna mı gitti? Dedi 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 dedi. Bak bak hoşuna gitti, gördün mü? Seni gidi seni seni. Seni gidi seni bebiş seni. Ay ay sustu. Koyayım ben. Gene ağlıyor. Neden ağlıyorsun bebiş? Neden ama neden neden? Aa ama bebiş bak bak bak, ben sana ne yapacağım şimdi? Agıcık yapayım seni. Agıcık yapayım mı? Bak bak bak. Tren gelmiş. Otobüste durmuş. Dedi. <laughs> Gıdı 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 gıdı. Senin bebek hoşuna gitti değil mi? Hadi bir daha yapalım. Tren gelmiş. Otobüste durmuş. Dedi. <laughs> Hoşuna mı gitti? Tamam bebiş. Sen şimdi memeni al, em, uyu, tamam mı? Ben şimdi sana mama hazırlayacağım. Hadi bakalım uyan, tamam mı bebiş? Uyu. Ama bebiş neden ağlıyorsun gene? Ama ben sana mama nasıl yapacağım bebiş? Ay çok yaramaz bir bebek bu arkadaşlar ya. Çok ağlıyor. Ben buna nasıl gidip mutfakta mama yapacağım? Biraz su mu versem, ne yapsam acaba? Neredeydi suyu? Şuradaydı suyu.
Kapağını açayım. Bebiş ah sustu. Suyu görünce sustu. Al bakalım bebiş. Ah susamış. Ah benim bebeğim çok susamış. Ah çok küçük bu. Bu daha çok küçük bebiştir. İç bakalım suyunu sen. Hey, ama çok mu sıcak? Çok mu su içiyorsun sen? Hey. Oh bebiş canım. Oh, tamam bıraktı bebiş. Ah bırakmamış. Hadi iç azıcık daha bebişciğim. Ay çok susamış bu. Ah, tamam. Bebiş. Ama bebiş neden ağlıyorsun? Ay neden çocuğum? Ben sana mama yapayım geleyim olur mu bebiş? Tamam ama ağlama bebiş ağlama. Ama sen ağlarsan ben gidemem. Ay çok sıcak mı geldi acaba? Kundağını açalım azıcık. Ay kundağını açalım azıcık kundağını. He, aa, acık kollarını sen böyle geri geri geri. Aa, bebiş. Bebiş. Bak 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 ben sana ne diyeceğim şimdi. Hadi bana anne desene. Anne.
Baba.
Hayır. Anne diyeceksin, baba değil. Anne.
Baba.
Kız hayır. Anne diyeceksin, baba değil. Hadi. Anne.
Baba.
Kızım baba demeyeceksin. Baban işte. Baban yok burada. Hadi bir daha. Anne.
Anne.
Aferin sana. Aferin sana. Hadi bir daha de anne. Anne.
Anne.
Aferin sana. Bak gördün mü? Anne demeyi öğrendin sonunda. Hep baba baba diyordun, sonunda anne dedin ama ne oldu gene bebiş? Ay bu çok yaramaz bebek ya. Ay bacaklarını çırpıyor. Ay ne yapacağım ben bebiş? Sen çok fenasın. Sen yaramaz bebeksin ya. Al memeni de uyu artık. Hadi ninni söyleyeyim ben sana. Hadi ninni söyleyeyim de uyu, tamam mı?